Bedavaya bir sürü pampasım oldu. Bu çiçekleri bu şekilde kurutuyorum. E, suya koymuyorum. Suya koyduğum zaman çürüyor. Şimdiden aklımda bir fikir oluştu bile. Şu ve evdeki malzemelerden çok güzel böyle bir tane saksı çıkarttım. Gerçekten çok güzel oldu. Resmen bedavaya çok güzel bir saksı sahibi oldum. Hiç mutfağımda, televizyonun kenarında birazcık değişiklikler yaptım ve ben sonuçtan gerçekten çok memnun kaldım. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ilk defa gelenler için ben Yeliz. Birkaç aydır video içeriği üreticisiyim. Gerçekten de çok güzel gittiğini düşünüyorum ve çok güzel bir ailemiz var. Eğer siz de bana destek olmak isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve şuna da değinmek istiyorum. Aşağıda yorum yapan herkesin yorumlarını gerçekten çok dikkate alıyorum. Videolarıma yorum yapan herkesin tek tek profillerine bakıyorum. Eğer video üreten, içerik üreticisi varsa onlara da elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Eğer siz de aşağıya güzel bir yorum bırakırsanız hem kanalınızı ziyaret etmiş olurum hem de sizden güzel fikirler almış ve size destek vermiş olurum. Bu şekilde şimdi videomuza geçelim. Evet, ben şimdi birazcık mutfağımda değişiklik yapmak istiyorum. Bir önceki videoda da evim için birkaç tane dekor eşyası almıştım. Gerçekten çok uygun fiyata almıştım. Ona da e, girip bakabilirsiniz bu videodan sonra. Şimdi onlarla ve işte kendi yaptıklarımla birazcık mutfağı değiştirmek istiyorum. Hem biraz düzen videosu hem temizlik videosu olacak. E, İnşallah sonucu da merak ediyorum. Bir de benim televizyon sehpamın üstünde hiçbir şey yok. Onun için de güzel bir dekoratif bir şey yapmak istiyorum. İnşallah gerçekten güzel olur. Sizin için de faydalı bir video olmasını diliyorum. Ve şimdi hep birlikte birazcık mutfağıma bakalım. Aldığım eşyalara bakalım. Ve bunları da birlikte yerleştirelim, silelim, süpürelim ve güzel bir videomuz olsun. Evet, mutfağımda bu şekilde masam var. Şurada çiçeklerim var gördüğünüz gibi. Ama burayı birazcık daha gerçekten değiştirmek istiyorum. Çünkü çok uzun zamandır bu şekilde kullanıyorum. Şurada eşimin aldığı çiçekler var. Bunları da birazcık kurumaya başladı. Bunları da kullanmak istiyorum. Ve şu köşeye tost makinesi var ve ben bu tost makinesinin burada olmasını hiç sevmiyorum. Ee, bunu da alıp şuraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Aslında burada fırın olması gerekiyor ama bizim bir önceki evimizde ocaklı fırın kullandığımız için buraya sığmadı. O yüzden de şunları yeniden yeni almak zorunda kaldık. Fırınımı da arka odaya koydum. Ee, bu şekilde burası boş kaldı. Ben de malzemeleri öyle koydum. Buradaki tostu buraya geçirmek istiyorum. Ee, şuraya da bir kahve köşesi yapmak istiyorum. Aslında güzel bir raf istiyordum ama istediğim tarzda bir raf bulamadım henüz. Bulduğumda tabii daha farklı olacak. Şu şekilde yeni almıştım bunları da. Ee, kahve koydum, süt tozumu koydum. Bunları falan da hepsini kullanmak istiyorum. Ee, bu şekilde mutfağımda birazcık değişiklik yapalım. Şimdi diğer odaya geçelim ve kullanacağım malzemeleri göstereyim.
Evet, gördüğünüz gibi bunlar benim bir önceki videodaki alışverişimdeki ürünler. Hepsinin orada fiyatları ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım, göstermiştim. Geçenlerde de eşimle birlikte yolda giderken e, bu pampasları gördük. Gerçekten bedavaya bir sürü pampasım oldu. Bunlarla birlikte de e, bakalım evime güzel bir dekor yapmak istiyorum. Aslında uzun da kullanmak istiyorum. E, sprey boyayla da boyamak istiyorum ama şu anda onlar elimde yok. Bunun için de uzun bir vazo almam gerekiyor. Bulamadım, aldığımda yaparım. Şimdiden aklımda bir fikir oluştu bile. Şu aldığım, aslında bunları ben buradaki masamda kullanacağım. Ee, şu şekilde içine de ışıklı mum almıştım. Böyle bunu da içine koyup çok güzel de bir masa örtüm var. Öyle kullanacağım. Ama bence e, eşimin çiçekleri kuruyana kadar bunu vazo olarak kullanabilirim. Gerçekten güzel olur. Şu şekilde ben şimdi bunların hepsini içeriye taşıyayım. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Öncelikle şu köşeyi değiştirmekle başlamak istiyorum. Oraya birazcık renk gelsin, birazcık değişsin. Gerçekten çok monoton duruyor. Ben zaten tezgahımın üstünün dolu olmasına çok fazla sevmiyorum. Gördüğünüz gibi tezgahımı boş kullanıyorum. Sadece böyle ufak tefek şöyle dekor ürünleri falan kullanıyorum. Bunları da çok severek kullanıyorum. Şimdi o zaman şu köşeden başlayalım. Bir kahve köşemi bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Yani yapabileceğimin en iyisi oldu herhalde. Ee, şu şekilde şurada çiçeklerim vardı. Şunlar. Gördüğünüz gibi bunları buraya aldım. Bence gerçekten yakıştılar. Raf olsaydı şuraya rafın üstüne dizerdim. Daha şık dururdu. Kupa falan da koyardım. Ama olsun, bence böyle de güzel oldu. Her şey elimin altında oldu. Çünkü bizim evde en çok kahve tüketiliyor ve özel bir köşesi olması gerekiyordu bence. Bakalım bir süre bu şekilde kullanacağım. Şimdi masamıza geçelim. Evet, masamızı da bakalım nasıl bir dekore yapacağız. Şimdi bir de ona başlayalım.
Ve masamın son halde bu şekilde. Ben e, çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu mumlar da çok güzel oluyor. Ve elektrikli. İstediğiniz zaman kapatıyorsunuz, istediğiniz zaman açıyorsunuz. Gelelim, bu çiçekler fazladan kaldı. Bunu içine pampas koymayı düşünüyorum. Bence gayet güzel olur ve televizyonumun yanı içinde çok güzel olur. Şöyle iki tane çok tatlı kuş almıştım, dekoratif. Bunları da koyabiliriz televizyonun yanına. Bakalım, ben bir pampaslarımı getireyim, ona göre karar verelim. Bir de çiçeklerle ilgili son olarak ben bu çiçekleri bu şekilde kurutuyorum. E, suya koymuyorum. Suya koyduğum zaman çürüyor. Ben kurutuyorum. Hatıra saklamayı çok sevdiğim için yeniden kabına koyuyorum ve çok güzel bir şekilde poşetliyorum. Ve işte pampaslarımı bu şekilde getirdim ama bunların e, çubukları zor kopuyor. O yüzden de şöyle bir e, kesme tahtasında bıçakla keseceğim. Boyutunu kendime göre ayarlayacağım. Bu şekilde hepsini kestim. Gerçekten çok güzel ve çok tatlı duruyorlar. Şimdi ben bunu şunun içine koymayı düşünüyorum. Bunun içindeki çiçeği çıkartıp en azından vazo almaya gerek yok. Evdeki malzemeleri kullanabilirim. Bu çiçekleri de artık diğer odada ya da başka bir yerde cam kenarında kullanırım. Şu şekilde bunu sökelim bantını. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Ama benim aklıma bir fikir daha geldi tabii ki de. Bende hasır ip vardı evde. Onu da bunun etrafında güzel bir şekilde bir şekilde yapalım. Bakalım o zaman nasıl olacak. Ben hasır ipimi alıp geliyorum. Evet, şu şekilde hasır ipim vardı. Çoktandır bir şey kullanmak istiyordum. Buna nasip olacak. Şöyle bir tane makas getirdim. Bir de böyle bir tane boş saksı mı diyoruz artık, ne diyoruz? Şu şekilde. Şimdi buraya iki kat yapmak istiyorum. Ölçelim şöyle. Bu şekilde kestim ipimi. Çiçeğim de ne kadar güzel durdu burada. Çok beğendim gerçekten. Şöyle. Silikon tabancam olsaydı bunu böyle bu şekilde yapıştırırdım. Ama olmayacak o şekilde. Tam şuradan ortadan bir daha keselim. Bunun uçlarını da açalım bence. Şu şekilde uçlarını açtım. Öbür tarafını da açayım. Aslında ben böyle hasır iplerden yapılan geri dönüşüm şeylerini falan çok seviyorum. Ama bir alışverişe çıkmam lazım. Silikon tabancası falan almam lazım. Gerçekten o zaman bilmiyorum, güzel şeyler çıkartırım diye düşünüyorum. Bakalım bir arada ona da başlarım. Şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi iki tarafını da böyle açtım.
Şöyle eşit bir şekilde bağlayalım bir önce. Şimdi şu şekilde yapmayı düşündüm. Şu yanlarını ikiye ayıralım. Şöyle. Birazını buraya dolayalım. Şöyle makas yardımıyla. Şuradan makası girdireceğim. Oradaki parçaları alacağım. Şöyle şuradan geliyor. Çapraz bir şekilde şuradan atarsak açılmaz. Daha sağlam olur. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle şuradan atarsak direkt. Direkt böyle yaparsak sağlam olmaz ama şu şekilde yaparsak açılmaz. Yine çapraz alacağım. Ve gördüğünüz gibi evdeki malzemelerden çok güzel böyle bir tane saksı çıkarttım. Şu şekilde içine aldım hepsini. Arkası önemli değil zaten, görünmüyor. Ama evde silikon tabancası olsa arkası böyle kalmazdı. Güzel bir şekilde yapıştırırdım. Ben bu şekilde şeyleri üretmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Aslında böyle dediğim gibi silikon tabancasıyla şuralarına inci falan da yapıştırabilirsiniz ya da buraya. Daha da şık durur. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi çiçeğini de koyalım. Bakalım nasıl duracak. Bu pampaslar birazcık dökülüyormuş. Yani tüyleri falan. Bunun için de saç e, sprey oluyor ya, böyle sertleştiriyor. Onlardan kullanabilirmişiz. Ama ben almadım daha. Aldığım zaman sıkacağım. Bakalım böyle koyalım. Gerçekten çok güzel oldu. Resmen bedavaya çok güzel bir saksı sahibi oldum. Hiç para ödemeden. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok şık oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir sonucu. Şimdi ben bunu televizyonumun yanına koyacağım. Bir de o gördüğünüz küçük dekoratif şeyleri koyacağım. Evim bayağı bir değişti yani. Benim için güzel oldu. Ve şimdi bir de televizyonumuzun orasını düzenleyelim. Bakalım orası nasıl olacak. Televizyonumuzun etrafı çok sade. Ben şu şekilde yine e, bu evlenirken aldığım takımın bir parçasını buraya koydum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu takım. Evlenecekler için büyük bir tavsiyemdir. Çok güzel duruyor. Her yerde çok yakışıyor. Şöyle bir tane çiçeğim var. Şimdi o yaptığım pampasımı buraya koymak istiyorum. Şimdi bunu da ben yapayım. Daha sonra size göstereyim sonucu. Ve sonuç çok güzel oldu bence. Bir renk geldi yani televizyonun etrafına. Şu şekilde pampasımı yaptığım vazoyu buraya koydum. Gerçekten bedavaya yapılabilecek en güzel vazo oldu. Bir de e, bu BİM'den almıştım. Harika bir kokusu var. Şu şekilde size göstereyim. Eğer alırsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Pembe kutulu.
Çok güzel ve harika kokuyor. Yani salondan girdiğiniz anda bütün evinizdeki o koku burnunuza geliyor. Çok güzel. E, çiçeğim burada birazcık şey duracağı için e, sağ tarafa aldım. Biraz orası renklensin dedim. Ve aldığım bu küçük kuşlarım da tam pampasımla aynı renk uyumlu oldu. Böyle altın sarısı tercih ettim. Başka renkleri de vardı. İyi ki de bu rengini almışım. Çok güzel oldu. Mutfağımda, televizyonun kenarında birazcık değişiklikler yaptım ve ben sonuçtan gerçekten çok memnun kaldım. Tam istediğim gibi oldu. Mutfağımın, evimin havası değişti yani. Ve unutmayın ki evinizdeki illaki bir sürü malzeme vardır. Bunları kullanarak farklı bir mutfak ya farklı bir ev yaratabilirsiniz. Gerçekten veya çok uygun fiyatlı, dediğim gibi şu ürünleri aldım ve çok uygun fiyatlara aldım. Bunlarla evinizi çok farklı bir hava katabilirsiniz. Bunların hepsi sizin elinizde. Ben de evimdeki malzemeleri kullanarak gördüğünüz gibi çok güzel bir dekorasyon yaptım. Kendimce tabii. Bu benim zevkimde. Siz de kendi zevkinize göre bir şeyler yapabilirsiniz. Ve eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınızı da aşağıda bekliyor olacağım. İnşallah bundan sonraki videolarımda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.